Medyum Karula kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte seansımız arınma. Şöyle mumumuzu açalım. Evet. Korunma mumumuz. Şunları da alayım. Hı. Evet. Arınma yapmadan önce şu şekil. Başlayalım. Şu şekil. Miktakyos, Sikos, Yaves. Hmm. Bu iyi değil. Ama arındırıyorum. Arındırıyorum. Bu videoyu izleyen herkese arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum. Domuz büyüsü, bağırsak büyüsü, ne tür büyü varsa, nohut büyüsü, fasulye büyüsü, ne tür adınıza gömülen büyü varsa hepsini, hepinizi arındırıyorum. Hepsini arındırıyorum, iptal ediyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Adınıza, hanenize genel olarak yapılan ne tür büyüler varsa arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum.
Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Miktakyos, Yikos, Yaves. Miktakyos, Yikos, Yaves. Miktakyos, Yikos, Yaves. Sizleri çağırıyorum. Sesimi duyun. Bana gelin, bana yardım edin. Bana gelin, bana yardım edin. Miktakyos, Yikos, Yaves. Sizleri çağırıyorum. Miktakyos, Yikos, Yaves. Sizleri çağırıyorum. Sesimi duyun. Bana gelin, bana yardım edin. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Ve bu videoyu izleyen herkesi arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, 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 arındırıyorum. Domuz büyüsünden, ipliğe bağlanan büyülerden, hepsinden arındırıyorum. Adınıza yapılan büyülerden, tüm büyülerden arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Yorumlara ne gördüğünüzü yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum. Tarçın kokusu hanenize gitsin. Hanenize gitsin. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Tüm yüzleri kesiyorum. Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Ve bize yaptıkları tüm kötülükleri bir gün bir saate kodladım. Bir gün bir saate kodladım. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum.
Evet. Şifalı bitkilerin, otların yardımıyla, şifalı bitkilerin, otların yardımıyla arındırıyorum. Şifalı bitkilerin, otların yardımıyla arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Otların desteğiyle, yardımıyla, Allah'ın izniyle, karıların hükmüyle arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. <clears throat> Hinkitayus, Hinkitayus seni çağırıyorum. Sana ve bu videoyu izleyen herkesin niyetine arındırıyorum, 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 arındırıyorum. Şunu şuradan arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Şimdi şu şurada yana dursun. Şuradan bir dakika, bir dakika. O elime damlıydı. Davet ediyorum, davet ediyorum, davet ediyorum. Karula isminin ışık görevlilerini davet ediyorum. Davet ediyorum, davet ediyorum, davet ediyorum. Karula isminin ışık görevlilerini davet ediyorum. Davet ediyorum, davet ediyorum, davet ediyorum. Tarçının kokusu hanenize gelsin. Hanenize bolluk bereket getirsin. Hanemize bolluk bereket getirsin. Niyet ettim. <clears throat> Kim ki canımızı yaktıysa canı yansın. Nasıl ki bu ateşler yanıyorsa, nasıl ki bu iki mumun ışığı yanıyorsa, canı yansın. Canı yansın bunun ateşler gibi. Bıçak saplasınlar yerine, bıçak saplansın. Saplansın. Canımızı yakmasın bir daha. Bir daha yakarsa bıçak köklü girsin. Bir daha yakarsa bıçak köklü girsin. Canımızı yakan canını yakalım. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Ateşin görevlileri, varlıkları Kemal Taun, sana sesleniyorum. Ve bu videoyu izleyen herkesin ruhunu arındırıyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, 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 arındırıyorum. Tarçının kokusu hanenize gelsin. Bolluk bereket getirsin hanemize, hanenize. Gönderiyorum, gönderiyorum, gönderiyorum. Gönderiyorum. Tarçının ateşiyle hanenizi koruma altına aldım. Koruma altına aldım. Tütsüledim. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.